Arkadaşlar bugün arkadaşıma hediye yapıyorum. Part bir. Ee, böyle bir tane kağıt alın ilk başta. Arkadaşlar, arkadaşınıza ya bir mektup falan hazırlayacaksınız ya da bir paket yapacaksınız. Ben bugün paket yapacağım. O yüzden şöyle malzemelerimiz de var. Şunu boş verin. Tamam. Şimdi bir tane kağıt aldık ya. Bunu şimdi koyalım buraya. Ben malzemeleri gösteriyorum size. Yani böyle fosforlu kalemler. Fosforlu yine kalemler. Bunların devamı var ama getirmedim. Ee, sonra böyle şeyler, bantlar, şekilli şekilli bantlar, yapıştırıcı ve birkaç tane de kağıt lazım. Şimdi ben bunu fosforlu kalemlerle çizip geliyorum. Evet arkadaşlar, şuraya bir tane sticker yapıştırdım. Bir de böyle şey yaptım. Şimdi buralara biraz daha bir şeyler yapıp geliyorum. Ee, yaptım. Şöyle şurası biraz kötü oldu size ama böyle bir hata yapmayayım. Simli kalemle geçtim şuraları. Şimdi buraya buralara sticker yapıştıralım, gelelim. Arkadaşlar çok kararsız kaldım ya. Şundan mı yapıştırsam yoksa başkasından mı? Neyse ben şu kararlarımı geçireyim, size söylerim. Bir de arkadaşlar şöyle benim damgam var. Damga basacağım. Eğer sizde yoksa oraya da sticker yapıştırabilirsiniz. Yani şimdi ben sticker de yapıştırdım. Tabii daha yapıştıracaktım. Size bunu söyleyeyim dedim. Şuraya şu alt kısmı şöyle yer. Şuraya yapacağım. Damgaya basacağım. Siz oraya isterseniz sticker yapıştırabilirsiniz. Ben damga basacağım ama. Evet, şu yerlere de canım kankam yazacağız. Buralar boş kaldı diyeceksin. Oraları yapacağız. İlk önce şu yazıyı yazalım, sonra göstereceğim size. Evet arkadaşlar, yazdım. Şimdi buraları da süsleyip gelelim. Buralara kalpler veya stickerler yapıştırıp geliyorum. Arkadaşlar şunu fark ettim. Şöyle mor kağıdımız da vardı ya. Bunu paket olarak mı kullansak yoksa süslemede mi kullansak diye kararsız kaldım. Bundan bir tane daha var bende. Ay. <laughs> O yüzden onu şey olarak kullanacağım. Böyle şöyle var ya. Bunu böyle ortasına yapıştıracağım. Evet, ortasına yapıştıracağım ama şuraları ilk önce yapalım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben böyle süsledim. Siz isterseniz böyle boşları istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Size kalmış o. Ben böyle süslemek istedim. Şimdi geldi sıra e, buna. Bunu şöyle yapıştıralım dedim. Çünkü böyle mor bir mor renk çok güzel. Böyle yapıştıralım. Gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle yapıştırıyoruz. <laughs> Şöyle güzelce yapıştıralım. Bir saniye. <laughs> Tamam. Evet oldu. Şimdi ben diyorum ki şöyle bu burada kalsın benim. Benim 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 şöyle e, şeylerim var. Artık bana ne diyordu unuttum ismini. Neyse. Ben şundan kullanacağım. Çıkaralım. Şöyle. Evet. Bunu diyorum, bunu şöyle boş bir yer yok ya. De, bunu buna böyle buraya yapıştıracağım ama buna göre şöyle altına mı alsak acaba? Şöyle. Ben neyse buna bakıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, bunu böyle altına aldım. Sonra böyle buradan bakıp kestim. Böyle çok güzel oldu. Buraya şimdi istediğiniz yazıyı yazalım. Buraları da bir bakalım. Ona göre şu an buraya bir yazı yazalım. Gelelim. Pardon, buraya şey, şeyi yazalım ya. İsmimizi yazalım. Ağustos Erva'dan gibi mesela, Zeynep'ten, Ece'den gibi mesela örnek veriyorum. Ben hemen yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım, çok güzel oldu. Yanlarıma stickerlar yapıştırıyorum. Siz de eğer isterseniz yanlarını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Aa, durun, şunu, şunu. Şurada boşluklar bırakmayayım. O yüzden kesmem lazım. Şimdi keselim. Kesiyoruz. Ee, şöyle. Evet oldu arkadaşlar. Canım kankalarınıza bunu böyle hediye edebilirsiniz. Buraya başka bir şey yazabilirsiniz. Ben seni, seni çok seviyorum yazdım. Stickerlar yapıştırıp siz buraya resimler çizebilirsiniz. İstediğiniz gibi. Ben size tek böyle örnek gösterdim. Çok güzel oldu arkadaşınıza ya da kankanıza ya da buraya başka bir şey, canım annem. Seni çok seviyorum. Mesela anneler gününün içinde böyle yapabilirsiniz. Babalar günü içinde. Ama babalar günü için çok uygun değil. Çünkü çok böyle konuşamadım. Neyse, çok kızlara göre. O yüzden babalara babalara diğer videoda ya da başka bir videoda gösteririm. Bugünlük bu kadar. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum sizi. Bay bay.